Merhaba arkadaşlar. Bugün size önemli bir ürün tanıtmak istiyorum. Opener Tea. Yani adı üstünden anlaşılacağı üzere kalp damar hastalıklarında damar açan yegane üründür. Bunun damar açma potansiyeli oldukça büyüktür ve yüzde kırk beş, yüzde yirmi beş, yüzde yetmiş olan damarlara uygulandığına dair, açıldığına dair raporlarımız klinik olarak da vardır. Yani damar açmak için gerekli olan ne varsa burada kullanılmıştır. Mesela maydanozun ekstraktı kullanılmıştır. Siz maydanozun ekstraktını başka yerde bulamazsınız çünkü ancak çayını yaptırırlar. Bir bağ maydanoz çayından daha etkilidir burada kullanacak olduğunuz yaklaşık yarım kapak ekstraktaki maydanoz miktarı. Burada sarımsak vardır. Çok kokusuz sarımsak, siyah sarımsaktır. Herkes sarımsak maydanoz kür yapmaya çalışıyor kalp damarı için, kendisi için. Ama görüyor ki bazen kokuyor, rahatsızlık bir her gün düzenli yapılmaz. Ama ekstraktın düzenli alırsınız, koku da hissedilmez. Burada limon kabuğu ekstraktı vardır. Limon kabuğu önemli, kendimiz yapıyoruz. Lavanta var, ısırgan var. Ya aslında bu ürün hakikaten kalp damar sorunu çeken herkese verilmesi lazım. Anjiyo yapmış, anjiyoya gitmesi gereken hastaya verip anjiyodan çektiğimiz hasta sayısı oldukça fazladır. Buna çok dikkat edin. Ee, son zamanların en büyük problemi kalp ve damar hastalıkları. Biliyorsunuz aşıdan sonra çok etkili sonuçlar, damar problemi ve kalp kriziyle karşı karşıya kalıyoruz. Biz buna karşı önlem almak istiyoruz ve doğal önlem almak istiyoruz. Bunların ekstresini bir tek bu üründe bir arada veriyoruz. Bu şekilde siz bir, bir litre suya yarım kapak kullanıp o suyu içerseniz günde o damarların hepsi açılmış olur. Kalp krizinden korkmazsınız. Ekopirin, işte koaspirin gibi kimyasal ajanlar kullanmaya ihtiyacınız da kalmaz. Çünkü aynı anda kan inceltir. Lütfen bu ürünü çok tanıtın. Bence bu çağın, bu zamanın en önemli ürünüdür arkadaşlar Opener Tea. Bunu kullanmanızı, özellikle herkesin kullanmasını tavsiye ediyorum. Ben Mükerrem Şahin, Profesör Doktor, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi.